Sevgili seyirciler, mutlu akşamlar diyoruz. Memleketimin sorun ve gündemi belki de önünü açacak formülleri konuştuğumuz Büyüteç programlarına yaklaşık üç haftalık aranın ardından yine USMER platformunun katkılarıyla başlıyoruz. Yazın sıcağı, kışın soğuğu demeden yolumuza, rotamıza devam ediyoruz. Çünkü sizlere söz vermiştik. Sadece bugünü değil, neler olacağını, çözümü ve rotayı sizlere anlatmaya on yedinci yılda da devam ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Stüdyomuzda birbirinden değerli konuklarımız var. Sayın Hasan Ataman Yıldırım bu akşam bizlerle birlikte, bilgisayar yüksek mühendisi başlığıyla bu akşam stüdyomuzda değerli komutanımız biliyorsunuz. Yayınımızı, e, kanalımızı takip eden konuklarımızın yakından e, tanıdığı isimlerden biri. Sayın Yıldırım hoş geldiniz, iyi akşamlar diyoruz.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Birazdan ana gündem için tekrar size döneceğim. E, Sayın Rüştü Arseven bu akşam bizlerle birlikte. TÜBİFED e, yöneticisi kendisi. E, esasen e, belki de e, özel araştırma çalışmalarının toplandığı bir e, TÜBİFED'in içinden e, bize son notları, son e, bilgileri aktarmaya çalışacak. E, Sayın Ömer Özer bu akşam bizlerle birlikte. Dijital stratejist, e, başlık önemli e, ama bir de bunun yanına hukukçu e, kimliğini de e, eklememiz gerekiyor ki e, her ikisinin belki birlikte konuşulması daha e, faydalı olacak. Uyarıları da belki olacak. Aman yapmayın şunu diyeceği belki notlar olacak, onu da alacağız.
Yapmayın diyeceğiz, evet.
Siz de hoş geldiniz. Sayın Levent Karadağ e, yine e, bu akşam e, bizi e, kırmayan isimlerden bir tanesi. Dijital stratejist ama hukuki e, kimliği, hani biraz geleceğimize dair notlar dedik ya, fütürist e, kimliğiyle de e, o e, sıfatta da bize belki yol yöntem gösterecek. Biraz fütürizm Türkiye'de yeni kavramlardan biri sayılıyor. E, hani ne iş yapar diye seyircilerimiz soracaktır. Onu da yanıtını ilerleyen dakikalarda almaya çalışacağız. Ve Sayın Aykut e, Seyrek de işte bütün bu konuklarımızın anlattığını yaşama e, geçiren e, teknolojik e, grup e, yöneticisi olarak stüdyomuzda. Sayın Seyrek, siz de hoş geldiniz. İyi akşamlar diyoruz. Şimdi şehir değiştiriyoruz. Buradan kalktık. Örnek veriyorum sadece, Niğde'nin Bor ilçesine gittik. E, akıllı telefonumuz yanımızdaysa şehre girer girmez daha. Yani Bor ilçe sınırına hoş geldiniz. O Bor ilçesinin X tıp merkezi diyor ki o, e, check-up bizde ücretsiz gel. Domatesin fiyatı düştü gel. E, işte bugün halk günü var Bor'un merkezinde, sanki diğer günlerde krallara hizmet veriyorlarmış gibi bir halk günü e, kavramı çıktı.
Yine gel.
Veya e, Sayın Hocam önemli bir örnek verdi, işte Facebook vesaire bir buçuk içinde kalıp, şimdi Facebook'tan mesela o bildiriminizi bir toparla bana geri gönder dediğinizde içine yüklediğiniz şeyi öyle bir arşiv gönderiyor ki C I A'in e, neredeyse şiflediği, afişlediği bir dosya halinde sizin karşınıza çıkabiliyor. Neyi beğenmişsiniz, neyi sevmişsiniz, neyi paylaşmışsınız, neden hoşlanırsınız?
Bir de bunları kendi elimizle veriyoruz.
Kendi elimizle veriyoruz. Tabii son tartışma biraz e, bunlara göre daha düşük. İşte takside bile biz kameranın e, olup olmayacağını, ki İstanbul Barosu'nun örneğin bir hukuki mücadelesi var. Ne yapacağız e, Ömer Bey, nasıl korunacağız? Siz de tabii bir teknoloji uzmanısınız, bilgisayar mühendisisiniz.
Evet.
Aynı zamanda hukukçusunuz. Buyurun.
Bir telefon garantisi var.
Şöyle, buna girmeden önce Levent Bey'in söylediğine bir ek yapmak istiyorum.
Biraz.
Ee, Aykut Hocam da çok güzel bir şey söyledi aslında. Eğitim, her şeyin temeli eğitimde başlıyor aslında. O E C D'nin okuduğum bir araştırma raporunda şöyle bir bilgi veriyordu. O E C D ülkeleri arasında yapılan PISA diye bir örgüt var aslında. Eğitim Araştırma Örgütü. Bu hatta geçen yıllarda haberlerde çok fazla çıkan bir konuydu. PISA örgütü şunu yapıyor. O E C D ülkeleri arasında on beş yaşına kadar olan çocukları fen ve e, matematik bilgisi ve bunları hayata nasıl uyarladığı konusunda bir teste tabi tutuyor. Ve bunu ülkenin rastgele olan belli bölgelerinden değil de rastgele olan bölgelerinden öğrencileri seçerek yapıyor. Burada elli, elli beş, elli altı ülke arasında biz genelde kırk sekiz kırk dokuzuncu çıkıyoruz. Hatta bazen elli çıkıyoruz. Bazen kırk ikilere yükseliyoruz ama e, fazla yükselemiyoruz. Yani kırkın üzerine hiçbir zaman çıkamadık şu ana kadar. Burada ilginç olan konu şu, bir iki üç olan ülkeler Finlandiya, Japonya, Çin gibi ülkeler sürekli bir değişiklik gösteriyor. Şimdi Japonya'nın eğitim sistemine bakıldığında aslında şöyle bir bilgi var. beş yaşına kadar çocukları teknolojiden uzak tutuyorlar. Çocuğu doğada büyütüyorlar.
Bu aslında dünya genelinde görmüş bir kabul galiba.
Evet.
Yani bunu bir tespit edelim. beş yaşına kadar uzak tutacaksın.
Uzak tutuyoruz. Aslında burada hani uzak tutmak, radikal bir uzak tutmak diye algılanmamalı. Belki yeri geldiğinde kısmi tanıtma açısından da veriliyor olabilir ama Japonların dayandığı konu şu aslında. Siz birinin eline bir tableti, bir akıllı telefonu, bir bilgisayarı, bir küçük çocuğun eline verdiğiniz noktada onu öğrenmesi üç saat. Ama beyaz bir kağıdın üzerine kare, üçgen, daire çizmesi belki de üç ay.
Hmm.
İlk önce onu çizebilmeli, onu öğrenebilmeli, teknolojiyi zaten öğreniyor diyor.
Güzel bir örnek, evet.
Dolayısıyla aslında bizim ülke olarak da buna biraz değiniyor olmamız, bunun altının doğru dolduruyor olmamız gerekiyor.
Değinmiyor olmamız lazım. Çok önemli. Çok önemli. Evet.
Yani biz bunu doldurabilirsek eğer, sonrasında zaten peşi sıra Endüstri dört sıfırda gelecek, teknolojide gelecek, bilişim suçları daha da azalacak. E, dolayısıyla aslında bunun biraz da temelini doldurmak lazım. Şimdi sorduğunuz soruya gelecek olursak, evet, aslında hepsini toparlayacak çok güzel bir kanun var.
Çok karışık sordum biliyorum ama Ömer Bey. Öyle mi? Öyle mi? Peki.
Ee, yeni yeni çıktı aslında. iki bin on altının Nisan ayında çıktı. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu diye bir kanunumuz çıktı. altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı bir kanun. Bu özellikle yüz sekiz sayılı bir sözleşme vardı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Avrupa Konseyi tarafından yapılan ve Türkiye'nin de buna taraf olduğu bir sözleşmeydi ama o dönemlerde ülkenin içinde bulunduğu karmaşıklık sebebiyle aslında biz ona taraf olduk ama kendi iç hukukumuza uygulayamadık. Çünkü uluslararası hukuk açısından bakarsanız Uluslararası mecralarda taraf olduğunuz sözleşmeler, direktifler ve benzeri mevzuatları iç hukukunuza geçerli olabilmesinin tek yolu uygun bulma kanunu çıkarmaktır. Biz bunu çıkaramadık çünkü Türkiye'nin içerisinde bulunduğu süreç sebebiyle. Daha sonraki süreçte Avrupa Birliği, bu sefer Konseyi değil Birliği, doksan beş kırk altı sayılı bir direktif çıkardı. Ve bu direktifle tüm Avrupa Birliği ülkeleri kişisel verilerin korunması açısından bir standart oluşturdu. Ve biz özellikle Avrupa Birliği'ne serbest vizesiz seyahat kapsamındaki ödevlerimizden biri buydu ve Kişisel Verilerin Korunması Kanunu iki bin on altı Nisan ayında geçirdik. Aslında bu sektör açısından, kurumlar açısından çok fazla konuşulan, çok fazla gündem olan konulardan biri. Çünkü ciddi yaptırımları var, para cezaları, e, hapis cezaları gibi ağır yaptırımlara tabi. Ama vatandaş bunu şu an bilmiyor. Çünkü bunun çok fazla yansıması olmadı halka. Şu anda her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının bir hakkı var. Hangi kurumda hangi verisinin saklandığını sorabilir, öğrenebilir. Eğer cevabını alamazsa Kişisel Veri Koruma Kurulu kuruldu. Kurula şikayet yolunu aç- açıyor bu kanun bize.
Seçebilir.
Evet, dolayısıyla e, az önce söylediniz, siz X bir ilçeye ya da X bir A V M'nin içerisine girdiğinizde size böyle bir mesaj geliyorsa sizin veriniz bir yerlerde var. O olan yere bunu sorabilirsiniz. Bunun oradan silinmesini talep edebilirsiniz. Bunun oradan kaldırılmasını talep edebilirsiniz. Ve hatta bu verinin nerelerle paylaşıldığını da öğrenim, öğrenme hakkına sahipsiniz. Dolayısıyla hani bu farkındalığın da olması bence çok önemli. Çünkü e, benim de başıma geldi ve her ortamda da gidip anlattığımda da böyle genelde insanlar bizim de başımıza geldi denen bir olay var.
Buyurun. Ne güzel. Buyurun Ömer Bey.
E, bir eriş internet sağlayıcının abonesiyim. İsmini vermeyeyim.
Evet.
Şimdi abonesi olmama rağmen bana sürekli gelen bir mesaj vardı. Başka bir abonenin numarasıyla benim numaram karışmış. Ve bana sürekli bu mesaj geliyor. İşte Zeynep Hanım, gelen mesajda soy ismini de söylemeyeyim. Zeynep Hanım işte aboneliğiniz borcunuzu ödeyin. Şimdi her seferinde bu mesaj geliyor. Zeynep Hanım borcunuzu ödeyin. Bir ay sonra ödeniyor. Teşekkür ediyoruz. Bir daha borcunuzu ödeyin. Şimdi artık evde hanımla beraber biz Zeynep Hanım'ı dert etmeye başladık. Yani sürekli Zeynep Hanım borcunu ödedi mi ödemedi mi diye. En sonunda artık Zeynep Hanım borçlarını ödemedi ve en son icra takibi başladı. O noktada yine bana mesaj geldi, icra takibi başladı diye.
Mesaj iletiliyor.
Hanım dedi ki biz böyle borcunu ödeyelim de bari icra takibi dursun. <laughs> Neyse nihayetinde bir ay sonrasında Zeynep Hanım borcunu ödedi ve hat kapandı. İki ay sonra beni bir dernekten Zeynep Hanım diye aradılar. Şimdi bu bana tanınmış çok güzel bir hak bu kanun. Ben o İnternet sağlayıcısını arayıp benim verimin nerelerde paylaşıldığını öğrenme hakkını bana sağlıyor. Dolayısıyla herkes açısından da bu çok önemli. Endüstri dört sıfır diyoruz. Gelişen teknolojiler diyoruz.
Bu kanun onları da kapsayacak mı?
Her, herkesi kap, herkesi kapsıyor.
Yani benim Facebook'umu, Twitter'ımı, bu yeni teknolojileri.
Tabii şimdi orada uç noktada değinmemiz gereken,
Yani bir yasal açık var mı? Bir kurnazlık yapılır mı? Hani insan ister istemez bu, bu sorular aklına geliyor.
evet, genelde şimdi hukuku,
Yani mesela işte aynanın karşısına geçtim, e, ultrason yaptım kendime, doktoruma gönderdim.
evet,
Hani o arada o benim ultrasonum biriyle paylaşılır mı? Benim istemediğim başka bir hastaneye mesela gider mi? Ben bu kanun vesilesiyle hesabını sorar mıyım mesela?
sorabilirsiniz. Evet, eğer şirket, yani o hizmeti size sağlayan şirket Türkiye'de faaliyet gösteriyorsa ve Türkiye'de bir muhatabınız varsa sorabilirsiniz.
Ha, bu kritik uluslararasıysa,
Şimdi uluslararası tarafı bizim özellikle geleceğimiz ilerleyen konularda da geleceğimiz noktalardan biri de o. Uluslararası mecralarda bizim işbirliği yapıyor olmamız lazım. Ülkeler açısından böyle bir konsorsiyumun içerisinde bulunuyor olmamız lazım. Çünkü biz uluslararası mecralara çıktığımız noktada aslında tıkandığımız nokta orası oluyor.
yani şunu mu anlıyorum dediğinizden?
Yani yurt dışında olan bir şirkete,
Avrupa İnsan Hakları bildirgesi vardır, ülkeler onaylar.
evet.
Öyle bir şeye mi ihtiyaç var, onu mu anlayalım?
Evet, aslında özellikle bilişim suçları açısından, bilişim güvenliği açısından uluslararası herkes tarafından kabul edilen ve herkesin de bunun içerisinde bulunduğu bir konsorsiyumun kapısını aralıyor olmamız gerekiyor Türkiye olarak.
Yani teknoloji temelinde. Hmm.
Aslında bunu mesela Çin şu anda yaptı. Çin kendi ülkesi için e, siber e, güvenlikle alakalı bir mevzuat çıkarttı. E, diğer başka ülke mesela İngiltere keza buna benzer bir mevzuat yeni çıkardı. Bizim de aslında bu mevzuatları çıkarıp bu ülkelerle bir konsorsiyum içerisinde olmamız lazım çünkü dünya buraya gidiyor.
Şimdi Çin onu yaptı diye dünyadan e, deyim yerindeyse tekme yiyor. İşte kapalı ülkesiniz, osunuz, busunuz ama aslında öyle değil diyorsunuz siz.
Evet, aynen öyle.
Bu bir koruma kalkanıdır.
Evet aslında evet aslında ülkenin kendisini koruma kalkanı çünkü bugün savaşlar artık e, kılıçlarla, tüfeklerle, silahlarla, tanklarla olmuyor.
Olmuyor, doğru. Doğru.
Artık siz siber dünya üzerinden ülkeleri durdurma noktasına gidiyorsunuz. Ya, hatırlarsanız e, Rus uçağı düşürülmesinin hemen akabinde Türkiye'de bir hafta boyunca nokta tr web sitelerinin hiçbirine gidilemedi. D O S dediğimiz, yani yoğun şekilde istekle yapılan bir atakla Türkiye'deki web siteleri durdurulacak noktaya geldi. Şimdi bunu daha global düşünün. Elektrik sistemlerimiz var, bilişim banka sistemlerimiz var, sağlık sistemlerimiz var. Globalden bir atakla siz bir ülkenin sağlık sistemini durdurursanız, elektrik sistemini durdurursanız, finans sektörünü durdurursanız zaten ülkeyi bitirmiş olursunuz. Yani atak başarılı olmuş olur.
İngiltere yaşadı yakın zamanda.
Bu bizim bir iki yıl önce falan Türkiye çapında kesilen bir elektrik kesintimiz var. Bu onunla ilgili midir mesela?
Ee, olabilir de olmayabilir de,
Bilginiz var mı bilmiyorum ya, sadece soruyorum.
Çok açıklanmadı. Muallak hala.
açıklanmadı. Evet, muallak.
Muallak hala.
Yani olabildiği de söyleniyor.
Ama bu, bunun tipi bir şey olabilir.
Evet.
Yani böyle, böyle bir saldırı açığız en azından, onu biliyoruz.
Evet, açız. Açız. Çünkü her şeyin ucu artık bilişim sistemleri üzerine kuruluyor. Yani Endüstri dört sıfırın da gittiği nokta burası. Dolayısıyla siz Internet of Things dediğiniz nesnelerin interneti diyorsunuz. Evinize akıllı cihazlar alıyorsunuz. Herkesin evinde muhakkak vardır bir tane modem vardır. Muhakkak bir tane I P kamerası vardır. Yeni çocuğu olan herkesin evinde bir tane I P kamera var.
Öyle baştan itibaren evet. Takip ediyoruz. Öyle yani yaşıyoruz.
Dolayısıyla aslında evinizin içerisine siz sürekli sizi takip edecek, sürekli sizi izleyecek bir ajanı konumlandırıyorsunuz. Benim yapmam gereken tek şey o kameraya erişmek. Ona eriştiğim noktada zaten sizin artık tüm özel hayatınızı izliyor konumuna geliyorum. Dolayısıyla artık savaşlar buradan gidiyor.
Buna çözümü var mı teknolojinin? Yani teknolojik bir çözümü var mı?
Ee, üniversite, üniversite bir,
Sadece Wi-Fi'yi kapattın, üç G'ni kapattın, çözülüyor mu yani? Sadece o mudur?
üniversite birde şöyle bir hocamın açıklaması vardı. Teknoloji böyle gidiyorken açıklar da her zaman onunla paralel gider. Dolayısıyla siz ne kadar teknoloji geliştirirseniz açıklar da onunla beraber paralel gidecek.
Paralel geçecek.
Bunu sadece en aza indirebilirsiniz. Yani olabilecek riskleri olabildiğince bertaraf edebilirsiniz. İşte kredi kartı dolandırıcılığı mesela bunun en basit örneğinden.
En, en basiti doğru.
Mesela online bankacılığa kapatabilirsiniz. Mail order'a kapatabilirsiniz. Onlarca, binlerce dosya var kredi kartı dolandırıcılığı ile ilgili. Dolayısıyla e, belki riskleri en aza indirmek açısından tedbir alınabilir. Ama her zaman yüzde yüz güvenlik diye bir şey yok.
Başka mesela öneriniz var mı? Yani şu an mesela en önemli güvenliğimiz şu. Annemin kızlık soyadı.
Ee,
Birinci harfi, üçüncü harfi.
Facebook'la o da gitti ortadan.
evet.
Herkes herkesin annesinin kızlık soyadını biliyor.
Öyle mi? Ha, o da bitti, doğru, o da önemli.
Şöyle de...
Hani T C numaramız var artık, Mernis e, denilen projenin de içindeyiz ama ha, o bile kurtarmıyor. Çünkü artık T C numaramızı öğrenmek çocuk oyuncağı.
Evet. Doğru.
E, bir yere kayıtlı bir şey yani çok rahat çıkabiliyor.
İnternet sitelerinde var.
E, o arada illa e, işte annemizin kızlık soyadının <laughs> birinci ya da üçüncü harfi diye e, bir güvenlik e, önlemi çıkıveriyor karşımıza.
Ya o, onun nereden çıktığını ben anlamış değilim aslında. Şöyle bir enteresan. Biz İspanyol olsaydık anne kızlık soyadı diye bir şey olmayacaktı. Çünkü İspanyollarda şöyle gelir. İlk isim kişinin kendi ismidir. İkincisi annesinin kızlık soy ismidir. Üçüncüsü de babasının soy ismidir.
Hmm.
Yani bu ülkeden ülkeye farklılık gösteriyor ama bize kızlık soy ismini kim bulduysa tebrik ediyoruz onu.
Farklılık da gösteriyor. Nereden türemiş? Allah razı olsun diye.
Yani <laughs> şimdi e, Aykut Hoca'nın söylediği şey çok doğru aslında.
<laughs> Şimdi buyurun.
Facebook'tan siz kişinin dayısına ulaşırsanız zaten kızlık soy ismini bulmuş oluyorsunuz.
Çözüyorsunuz.
Evet.
Doğru. O da riskler arasında.
Dolayısıyla en basit çözüm anne kızlık soyadınızı kimsenin bilmediği, sadece eşinizin veya kendinizin bildiği bir soy isimle değiştirmek. En basit çözümlerden biri bu.
Hmm.
Peki.
Kimsenin bilmediği bir soy isim olması lazım.
Önemli. Şimdi bütünüyle çözümü konuşacağız. Ee, şeyimiz bilmiyorum nasıl kullanacağız.
Koruma yönetimi aslında şöyle, bir, e, Melek Hanım aslında şey çok güzel söyledi. Hani merkezi bir otoritenin olması ve bu ihtiyaçları karşılıyor olması gerekiyor. Çünkü evet, çünkü Bitcoin dediğiniz tüm dünyada artık kabul görmeye başlayan sanal para birimlerinden sadece bir tanesi.
Kamu denetimi şart. Bunu çok net anladık yani.
Bunun gibi onlarca var. Ataman Hocam çok güzel anlattı aslında. Şimdi siz sanal parayı kontrol edemezseniz, daha sonra kontrol edemezseniz devasa bir güç haline size tekrardan karşınıza gelecek. Çünkü sanal paranın kullanıldığı legal ve illegal bir sürü yer var. Mesela legal yer, bunu kabul eden ülkeler, örnek veriyorum bir restoran bir sanal para birimiyle oraya ödeme yapabiliyorsunuz. Sanal para birimiyle e-ticaret alışverişi yapabiliyorsunuz. Veya bunu illegal olarak da kullanabiliyorsunuz. Bugün Bitcoin dediğiniz sanal paranın iki bin on birdeki değeri yedi sekiz dolarken bugünkü değeri iki bin sekiz yüz dolar civarında. Devasa bir pazardan bahsediyoruz ve bu sanal paranın bu kadar kullanıldığı bir dönemde ülke olarak bizim de artık buna bir otorite, bunun altyapısını oluşturacak hukuki zemin ve benzeri ihtiyaçları karşılayacak aksiyonlar alıyor olmamız gerekiyor. Şimdi burada
Şu an bizde resmi değil, bir onu anladık.
resmi değil, evet bizde resmi değil ama
E, gayri meşru yolda yapan var mı?
e, bir şekilde bugün siz bir sanal para almak istiyorum derseniz alabilirsiniz.
Yapılabilir. Alabilirsiniz. Bu, bu.
İnternette bir banka düşünün.
Evet.
E, resmi olmayan ama internette geçerli olan bir banka ve o bankadan bunu alabilme imkanınız var şu anda.
Peki.
E, ve etrafımdaki bir sürü insanın, şu an çalıştığım şirkette de keza sürekli sohbetinin döndüğü de bir konu aslında bu.
Kredi kartı veriyor. Kredi de veriyor değil mi? O, o tip bir tek her şeyi yapıyor.
Evet, kredi de veriyor. Yer yer borç istiyorum deseniz Bitcoin mi vereyim, sanal mı vereyim diye soruyorlar artık size.
Borç.
Dolayısıyla sektör bu tarafa doğru gitti. Şimdi bunun illegal kullanıldığı alanlar da var. Şimdi özellikle halkın en çok dikkat etmesi gereken konulardan biri de bu.
Heh, temel mesele bu. Doğru.
Evet. Şimdi fidye yazılımları dediğimiz yazılımlar artık dünyayı kasıp kavuruyor. Mesela en çok ismini duyduğumuz işte CryptoLocker'lar var, WannaCry'lar var, Petya'lar var ve benzeri bir sürü yazılımlar var aslında bilgisayarlara bulaşan ve eminim şu ortamda bulunan herkesin en az bir tane yakını bir gün bilgisayarıma bir dosyaya tıkladım ve bilgisayarımdaki tüm dosyalar şifrelendi, ne yapmam gerekiyor demiştir.
Doğru.
Şimdi aslında bunun temelinde yatan ve kullanılan konulardan biri de bu sanal para. Şimdi bu dosya bir şekilde bilgisayarınıza bulaştığı zaman ve bilgisayarınızdaki dosyalar şifrelendiği noktada sizden karşı taraftaki hacker veya kötü niyetli kişilerin isteyeceği ilk şey şu kadarlık bir para istiyorum ve bunu sanal para üzerinden yolla da diyebilir. Sizi yurt dışında bir bankaya ve herhangi bir ödeme kuruluşuna para transferine de zorlayabilir.
Yemek yedim, param yoktu, onun hesabına gönder. De olabilir.
Diyebilir. Evet. Mesela diyelim ki bugün bir e, Dosyalarınız şifrelendi, bilgisayarınızdaki önemli dosyalar şifrelendi ve bunun karşılığında bin dolar para istediler fidye yazılımı. Siz bin doları yatırdığınız noktada bunu kötü niyetli kişiler bin dolarlık sanal paraya çeviriyorlar ve bu sanal parayı daha sonrasında aklayabiliyorlar. Hmm. Dolayısıyla bu sanal paranın aslında iyi olduğu tarafı ve kötü olduğu tarafı da var aslında.
Kötü oldu.
Bunu terör amacıyla da kullanabilirsiniz. Bugün e, terörist eylemi yapacak kişiler artık telefonla, telgrafla ve benzeri yöntemlerle haberleşmiyorlar. Giriyorlar bir online e, savaş oyununun içerisine, silah alıyorlar, duvara mermiyle yazı yazıyorlar. Şimdi sizin bunu takip etmenizin mümkünatı yok. Oyun içerisinde birbirleriyle haberleşiyorlar. Dolayısıyla dünya bu tarafa gidiyorken bizim burada artık e, böyle susmamız çok doğru değil.
Ben yandan bakayım bu olmaz bu iş.
Yani evet, bir aksiyon alıyor olmamız gerekiyor.
Oturacaksın adam gibi planlayacağım bunu.
Mesela e, çok güzel bir e, rakam vermek istiyorum. Bu özellikle fidye yazılımlarının ne kadar büyük, ne kadar zarar verici olduğunu anlatma açısından. Tüm dünyada iki bin on beşte fidye yazılımlarına üç yüz yirmi beş milyon dolarlık bir fidye elde edilmiş. Yani bu işten para kazanan kötü niyetli hacker diyelim, kötü niyetli insanların kazandığı para üç yüz yirmi beş milyon dolar. Bir sene sonra bir milyar dolara geliyor ve bu yıl tam tamına beş buçuk milyar dolar seviyesine geliyor. Şimdi bu rakamlar çok yüksek. Bunu ben şöyle bir e, özetleme açısından şöyle bir örnek vermek istiyorum. Airbus uçağının en küçük modeli üç yüz on sekiz. E, yüz otuz iki yolculuk bir uçak düşünün. Bedeli yetmiş beş milyon dolar. iki bin on beş yılında bu fidye yazılımlarından elde edilen gelirlerden toplam beş tane Airbus uçağı alabiliyordunuz. iki bin on altı yılında on üç tane ve bu yıl altmış yedi tane uçak alabiliyorsunuz. Düşünün ki buradaki pazar payını.
Pazar payını. İnanılmaz.
Dolayısıyla inanılmaz bir pazar var, inanılmaz bir sektör. Yani bilişim suçlarının artık bu noktaya doğru gittiği dünyada bizim de biraz daha farkındalığa sahip oluyor olmamız lazım. Özellikle bu yazılımların bulaşma sebeplerinin en başında maille size gelen fatura ödemesi olabilir, bir kargo maili olabilir ve benzeri sizin ona ikna olmanıza sağlayacak bir platformla geliyor aslında. Ve bu yazılımların en temelinde yatan da bir örnek, geçen haftalarda okumuşum da. Joseph Popp bin dokuz yüz seksen dokuzda aslında ilk fidye yazılımını hayata geçiren kişi. Hmm. Yaptığı şey şu, Joseph Popp dediğimiz arkadaş bir biyolog. AIDS konferansında, şimdi belki yeni jenerasyon arkadaşlar hatırlamaz ama benim jenerasyon ve benden daha büyük üstadlarım da burada. Onların hatırlayacağı disketlerin içerisine bir fidye yazılımını bilgisayardaki şifrelemeye olanak sağlayacak bir yazılım koyuyor. Ve AIDS konferansında bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yirmi bin tane dağıtıyor.
Bilgisayarına bunu takan mağdurlar bilgisayarı şifrelendiğinde gördükleri ekranın karşısında şunu yazıyor. İşte ne yaparsanız yapın AIDS'in bir çözümü yok gibi bir mesaj ve yüz seksen dokuz dolar karşılığında da Panama'daki bir postaneye telgrafla e, para yollanmasını talep ediyor. Aksi halde bilgisayardaki şifrenin açılmayacağını söylüyor. Aslında bu işin atası bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Joseph Popp. Şimdi bunun arkasına baktığınızda yapılan sistem hala aynı. Hiçbir değişiklik yok.
Hiçbir değişiklik.
Bu sefer size bir kargo maili geliyor, bu sefer size bir ödeme maili geliyor ve bir şekilde o dosyaya tıkladığınızda bilgisayarınızdaki tüm dosyalar şifreleniyor ve arka planda siz belli bir miktarda bir fidye ödeme zorunda kalıyorsunuz. Bunu neyle ödüyorsunuz? Panama'daki bir postaneye telgraf yollamıyorsunuz, bu sefer sanal para yollamaya başlıyorsunuz.
İsmi. Sanal para yolcusu.
Evet. Dolayısıyla
Ee, yurttaş öneri var mı ya mail konusunda?
yurttaş öneri şu: öncelikle gelen her maile açıp bakmadan, açıp tıklamadan önce bir bakılması. Yani mailin nereden geldi? Doğru bir kaynaktan geldi mi? Bir operatörden geliyorsa gerçekten bir operatörden geldi mi, gelmedi mi? Aslında biraz farkında olması. Yani tıklayayım bakayım bana ne olacak demek çok yanlış.
Risk yani bu dönem olmayacak bir iş.
Evet. Bir kere bir tıklayayım ne olacak dediğiniz noktada zaten olan oluyor.
Anladım. Anladım.
Dolayısıyla bir burada bir farkındalık olması lazım. İkincisi de hukuki zemin, şu anda bir açıklık var burada. Siz yurt dışındaki bir saldırgan tarafından eğer bir fidye yazılımına maruz kaldıysanız, işte yurt dışına bu işi nasıl taşıyacağınız konusu şu anda bir muamma. Türkiye'deki yargı organlarına başvurduğunuzda hem Türkiye'deki yargı organlarındaki bu konuda yetkinliğin olmaması ve farkındalığın olmaması işin aslında belli bir noktada durmasına sebep veriyor.
Sebep.
O yüzden Melek Hanım dediği burada çok önemli.
Çok önemli. Tek çatı ve kontrol.
Belli bir tek bir
Son birkaç cümle var mı ekleyeceğiniz bu bölümde? Ee, ya da çözüm odaklı.
ee, şöyle şey aslında Levent Bey çok güzel özetledi ama şu çok önemli bir şu çok önemli bir nokta.
Tabii ekleyerek gidelim artık aynı şey. Çok önemli.
Çocuklara söz sahibi olduklarını hissettiriyor olmak lazım. Hmm. Bazı okullar artık buna başladılar. Aykut Hocam da beni destekleyecektir büyük ihtimalle. Bazı okullarda artık öğrencilere işte bugün servise giderken hangi müziği dinlemek istersin yaz, biz onu sana çalacağız demeye başladılar. Dolayısıyla aslında bu bizim çocuklarımız açısından çok önem arz ediyor.
Çok önemli.
Yani çünkü evet, yani onların da artık bu hayatta söz sahibi olabildiğini hissettirebilirsek, yani ben sordum sen cevap ver çok doğru değil.
Yani bir birey olduklarını hissettirmemiz lazım.
Ben sordum sen yorumla ve cevap ver. Aslında doğru kelime burası. Bu aslında İngilizce eğitiminde de çok karşılaştığımız bir konu bence. Hani Türkiye'deki çoğunluğa bakarsanız anlıyorum ama konuşamıyorum kelimesi buradan geliyor aslında. Çünkü hoca sorar, siz kalıp cevap verirsiniz.
Düşünüp cevap veremezsiniz. Çünkü size eğitim sistemi bunu getirmiştir. Aslında ben biraz bunları değiştiriyor olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Bunlar da çok önemli. Teşekkür ederim Ömer Bey, Rüştü Bey. Yazılım, ana yazılım bütünüyle desteklenmeli. Ana ihtiyacımız bütün e, konuklar açısından bu. Mutlaka e, bunun eğitimlerini e, kademe kademe meslek lisesi ve üniversite düzeyinde de ardından düşünerek geniş bir eğitim portalına kavuşturmak zorundayız. Mutlak ve mutlak olan hem hukuki hem e, girişimcinin önünü açabilecek süreçte bir kamunun tek çatı altına girişilmesi ve buna yönelik e, yasal düzenlemelerin hızlı ve ivedilikle atılması gerekir. Sakın ha beklemeyin bu konuda, bir de en önemli mesaj o. Yandan bakmayın, soldan bakmayın. Bu iş çok acil, e, çok önemli. Bütün dünya e, bunun üzerine kuruluyken biz kendi içimizdeki o tartışma ve kavgalarla buna heba etmeyelim ve buna yüklenelim. E, önemli mesajlardan bir tanesi o. Bilişim danışmanlarımız olsun. Her firma mutlaka e, bu konuda E, hatta kamu e, şemsiyesinde bu da gerçekleşsin. E, önemli mesajlardan bir tanesi buydu. E, ve bütün bunlar yaşanırken yurttaş da okuyacak, yasal e, konuları okuyacak. Onun dışındaki gelişmeleri de mutlaka hem kendisi takip edecek hem de bir sonraki nesle aktarmak üzere de eğitimlerini iki kere düşüneceksiniz.
Tıklamadan önce de iki kere düşün.
Bu kadar açık ve net. Çözümleri de işte bu şekilde size e, özetliyoruz sevgili seyirciler. E, hemen değerli katılımcılara e, bir kez daha anons ederek teşekkürleri sunmak istiyorum. Bilgisayar Yüksek Mühendisi değerli komutanımız Sayın Hasan Atan, Ataman Yıldırım, çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sayın Rüştü Arseven, TÜBİFED yöneticisi, e, özellikle KOBİ e, merkezli olarak bu akşam önemli mesajlar verdi. Çok çok teşekkür ediyorum. Ömer Özer herhalde hayatımızı kurtaracak önemli ipuçlarını verdik. Kanuni anlamda çok sıkıntımız vardı çünkü e, biraz zihnimiz açıldı. Bilgisayar mühendisi ve hukukçu, çok çok teşekkür ediyorum. Gelecek nasıl şekillenecek onu biraz anlatmaya, özellikle çocuklarımız üzerinde bunu nasıl kuracağımıza ilişkinde e, gerçekten önemli e, bilgilerdi. Sayın Levent Karadağ aktardı. Dijital stratejist ve e, futurist mi tam?
Fütürist.
Fütürist diye, tamam, Türkçe olarak öyle e, en sonunda noktayı koymuş olalım. Ve teknoloji grup yöneticisi Sayın Aykut Seyrek'le de hem haberleşme hem eğitim dalından yola çıktık ama birçok açıdan önemli bir çerçeveyi galiba e, bu akşam biraz olsun netleştirmiş olduk yurttaşlarımızın e, açısından. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, USMER platformuyla gerçekleştirdiğimiz Büyüteç programlarımızın yaklaşık üç haftalık aradan sonra başlayan yeni kuşağını e, Endüstri dört sıfır dedik ama aslında galiba hayatımızın da ta kendisini değerli konuklarımızın katkılarıyla konuşmaya çalıştık sevgili seyirciler. Her zaman olduğu gibi tamamlayalım. Sadece bugünü değil, neler olacağını merak edenler için yayındayız. on yedinci yılda da görev başındayız. Hepinize iyi geceler diliyoruz.